Ne oldu? Altılı Masa dokuz saatin sonunda yine Erdoğan dedi. Çünkü bu çok acıklı bir trajedinin içinde kıvranıyor Altılı Masa. Çok acıklı bir trajedi. dokuz saat konuştular. Ne aday var, ne program var, ne bir plan var. Varsa yoksa Erdoğan var. dokuz saatin sonunda Erdoğan üzerine karar verdi adamlar. Elleriyle siyaseti kilitlediler. Kendileri siyaseti kilitlediler. Çünkü bütün Türkiye, hatta dünyanın Türkiye'deki siyasetiyle ilgilenen bütün odakları iki bin yirmi üç seçimlerinde Erdoğan'ı seçmek ve Erdoğan'ın seçmemek üzerine konuşuyor. Yani birden fazla aday var. Acaba şu aday mı, şu program mı, bu görüş mü, bu fikir mi, bu ekip mi, böyle bir plan mı mı konuşuyoruz? Yoksa Erdoğan'ı seçecek miyiz, seçmeyecek miyiz? Erdoğan olacak mı, olmayacak mı? Erdoğan gidecek mi, gitmeyecek mi? Altılı Masa'nın başından beri üzerinde yürüdüğü bu aptalca siyaset modeli, adamlar elleriyle Türkiye'deki siyaseti kilitlediler ya. Yani bunu nasıl yapabiliyor? Hatta bak onlar o kadar ileri gittiler ki Erdoğan ne diyorsa onu alıp kendilerine slogan yaptılar. Ee, onların milletvekilleri böyle çocuk gibi video çekiyorlardı yeter söz milletin diye. Dün Altılı Masa'nın o yayınladıkları iki sayfalık hiçbir anlamı karşılığı olmayan, çok da içinde facialar da barındıran o metini sloganı olarak yeter söz milletin dediler. Yeter söz milletin sloganı C H P'ye karşı söylenmiştir. Hala da söylenmeye devam etmelidir. Çünkü yerleşik düzene karşı milletin zaferi meselesi bu toprakların uzun yıllar daha devam ettireceği mücadele. Öyle kolay değil. Hala kılcal damarlarda duruyorlar. Bu ülkede C H P'nin yarattığı karanlık, bu ülkede C H P'nin sebep olduğu facia, bu ülkede C H P'nin sebep olduğu kimliksizlik, bu ülkede C H P'nin sebep olduğu sömürgecilik, bu ülkede C H P'nin sebep olduğu lanet hala temizlenmiş değil. Çok uzun yıllar daha böyle kararlı ve dirayetli siyasetçiler, gelecek yerli milli siyasetçiler, sırayla hükümetler bunu temizlemeye çalışacaklar. Buna karşı söylenmiş olan daha Adnan Menderes'ten itibaren bin dokuz yüz kırk sekiz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir lanete dönüşmüş olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de sebep olduğu o bütün o karanlığa, bataklığa, çamura, onursuzluğa, esarete karşı söylenen yeter söz milletini aldılar, kendi sloganına dönüştürdüler. Ne kadar ileri gidebiliyorlar? Tamamen Erdoğan'ın çevresinde olmaktan. Bütün varlıklarını Erdoğan'a borçlular. Erdoğan olmadığı anda yok hiçbirisi. Dolayısıyla müşahhas olarak doğrudan bir kişi ve şahıs olarak muhatap alınamıyorlar. Bir fikir değiller, bir kişi değiller, bir ideal değiller, bir plan, bir program, bir hedef değiller. Sadece Erdoğan üzerinden var oluyorlar. Ve çok acayipler. Dünyanın da Türkiye'deki seçmenin de onları koyduğu yer şu. Erdoğan olacak, Allah korusun bunlar olmasın ya da Erdoğan olmasın da bunlardan kim oluyorsa olsun. Of. Çok acayip, çok acıklı haldeler. Ne yapacağını bilmeyen, emir talimat bekleyen e, altı kişi orada. Trajik gerçekten, çok acıklı. Altılı Masa'nın bu on birinci toplantısıydı dün. dokuz saat sürdü. İYİ Parti ev sahipliğinde yapıldı. Sonrasında da açıklamada şunu söylediler. Türkiye Büyük Millet Meclisi yenileme kararı almadığı müddetçe Sayın Erdoğan'ın on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde bir kez daha aday olması mümkün değildir. Anayasayı yok sayan bu başıboşluğu kabul etmediğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız diyorlar. Tamam, ne oluyor kabul etmeyince? Ya bir anayasaya karşı bir durum, hukuksuz bir durum varsa bunu biz kabul etmiyoruz deyip kalıyor musunuz öyle? Madem dediğiniz gibi bir kanuna aykırılık durum var, niye öyle kabul etmiyoruz biz bunu? Bunu kabul etmem mümkün değil falan diye. Hayırdır? Ha? Olur mu yani böyle Nişantaşı eski zengin, yeni kiraya düşmüş kimyasal sarışın teyze gibi bunu kabul etmiyorum, bunu kabul edemem falan diye tribe giriyorsun. Kardeşim ortada bir anayasal, anayasaya muhalefet varsa, bir kanunsuzluk varsa bunun ne yapılacağı bellidir. Yapsanıza. Niye bir şey yapamıyorlar? <laughs> Ya çünkü ortada bir kanunsuz bir şey yok. Bunlar bunu uyduruyor. Mesele ne? Mesele şu. E, altılı masa toplanmışlar. Neye karar verelim? Hmm, bir karar açıklaması. Erdoğan aday olmasın. <laughs> E önce diyordun ki sen hadi şey yap, gel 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 falan diye. Çok acayip. Burada bir acayip bir durum daha yaşandı dün. İYİ Parti Başkanlık Divanı üyesi Cihan Paçacı. Nereden hatırlıyorsunuz Cihan Paçacı'yı? Ee, sokakta Kılıçdaroğlu'nun adaylığına itiraz var seçmende diye açıklama yapan kişi. Şöyle söylemişti aynen onun cümleleriyle. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı aday olması durumunda Altılı Masa bir deklarasyon yayınlayabilir ve çoklu aday çıkar. İYİ Parti de kendi adayını çıkarabilir. İkinci turanın kalanı destekleyin, destekleyin diyebilir demişti. Bundan dolayı istifa ettirildi görevinden. Yani makamından istifa ettirildi. Gene İYİ Parti'nin içinde duruyor. Niye? Farklı bir şey söylememiş ki Meral Akşener'e karşı. Yani Meral Akşener'e karşı, şey Kılıçdaroğlu'na karşı Meral Akşener'den daha başka bir şey söylememiş ki. Meral Akşener daha ağır şeyler söylemişti Kılıçdaroğlu ile ilgili. E gitti Kılıçdaroğlu'nun arkasına iş çevirdi. Ekrem İmamoğlu'yla masaya alternatif otobüs kurdu. Böyle bir durum yani.
Ne diyor? Masa diyor gıybet masası çıktı. Altı kişi oturup Erdoğan'ın gıybetini yapmışlar. Netice bu diyor. <laughs> Gıybet masası. Güzel. Şimdi ve ne oldu peki sonra şimdi? Ya adam senin söylediğini söylemiş işte. Bu birazcık masada dengeyi görmüyor. Tamam tamam aldık onu görevden diyor, numara çekmiş İYİ Parti. Bütün hikayede bu. Ee, adam başka bir şey söylememiş. Zaten şu anda Meral Akşener de farklı düşünmüyor yani. Peki ortak aday ne olacak bu ortak aday? Çıkartabilecekler mi? Diyorlar ki Cumhurbaşkanı adayını belirleme konusunda altı siyasi partinin istişare, uzlaşı ve halkın tercihlerini yansıtacak şekilde çalıştığını buradan duyurmak isteriz diyor. Arkadaşlar bir senedir çalışıyorsunuz zaten buna. Bir seneden fazla oldu. Yani ne sonuca vardık? Geliyor gelmekte olan, geliyor gelmekte olan dedi dediler dediler. Hani bir türlü gelemediler. Hani geliyordu gelmekte olan? Nerede bu aday? Yani hep diyoruz ya bunların bir planları yok, hayalleri yok, umutları yok, hedefleri yok, programları yok, fikirleri yok. Ya bunların bir adayları da yok. Bunlar oturmuşlar, emir talimat bekliyorlar. Geliyor gelmekte olan dediği de Kılıçdaroğlu'nun muhtemelen yurt dışından gelecek olan emirden başka bir şey değildir yani.